Arkadaşlar merhaba. Temel Kimya 9. sınıf Temel Kimya dersinin ikinci videosunu çekiyoruz. Bir önceki dersimizde biraz geçen haftaları bir tekrar etmek istedik. Daha sonra onları tekrar ettikten sonra bazılarının tepkimelerinden devam ediyoruz. Amfoter metallerden bahsettik. Dedik ki bu amfoter metaller bir önceki videomuzda amfoter metallerle bazlar tepkimeye girdikleri zaman sulu bir ortamda ne oluyordu arkadaşlar? Tuz ve hidrojen gazı açığa çıkıyordu. Bazlar asidik oksit dediğimiz işte karbondioksit gibi gazlarla tepkimeye girdikleri zaman da tuz ve su oluşturuyorlardı. Onun da bir örnek bu şekilde yazdık arkadaşlar. Potasyum hidroksit demiştik biz bunu arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Bir önceki hafta işlediğimiz zaman bunun kuvvetli bir baz olduğunu söylemiştik. Kusura bakmayın, bazen asit diyorum, kafam oraya da gidiyor. Ama bazıları işliyoruz yani dilim sürçerse siz beni yanlış anlamayın. Yani bazılar olduğunu bilin. Bazen sanki asitler diyormuşum gibime geliyor. Arkadaşlar potasyum hidroksit kuvvetli bir asittir arkadaşlar ve potas kostik diye geleneksel bir adı vardır. Bu arkadaşlar biliyorsunuz bazdır, kuvvetli bir bazdır. Bu baz ile karbondioksit gazı ve daha önce verdiğim asidik oksitlerde işte bazı örnekler parantez içinde verdim. İşte bunların içinde karbondioksit gazı da vardı. Bunlar arkadaşlar bir arada tepkimeye girdikleri zaman yine sulu bir ortamda ne oluyor arkadaşlar? Yine aşağıya bir tuz çöküntüsü oluyor ve daha sonra da su şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunu kafanızda canlandırmanız belki zor olabilir. Ama şu şekilde düşünün. Yani su ve kuvvetli bir baz olan potasyum hidroksiti bir araya getiriyorum ve karbondioksit gazı veriyorum. Bu gazı verdikten sonra aşağıya sulu bir ortamda aşağıya bir çöküntü oluyor. Ve bu çöküntüye ben tuz diyorum ve tuzun adı da bu şekilde tepkimede karşıma çıkıyor. Daha sonra da arkadaşlar üzerinde zaten sulu bir ortamda sadece su şeklinde karşıma çıkıyor. Yani karbondioksit gazı verdiğimde bu durum söz konusu oluyor. Bir diğer özelliğimiz, yani daha doğrusu özellik değil, baz tepkimesini söyleyelim. Bazik oksitler sodyum oksit, potasyum oksit gibi asidik oksitlerle bunlar da arkadaşlar NO2 sadece tuz oluştururlar.
Bu da yine arkadaşlar, şuna da şöyle bir örnek verelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu bir bazik oksittir. Bu da arkadaşlar asidik oksit. Asidik oksit. Şimdi arkadaşlar bir bazik oksitle bir asidik oksit tepkimeye girdikleri zaman tepkimenin altında sadece bir katı madde oluşur ve buna da biz tuz diyoruz yine. Bunun dışında herhangi bir işte gaz çıkışı, yani su, H2O gibi, hidrojen gazı gibi, karbondioksit gazı gibi herhangi bir gaz oluşmuyor. Bu ikisi bir araya geldiği zaman sadece tuz karşımıza çıkıyor. Demek ki asidik oksit ve bazik oksitlerden bahsettiğimiz zaman bu şekilde diyebiliriz. Sorularda mesela sizin karşınıza bazen doğru yanlış olarak mutlaka çıkar. İşte 1, 2, 3 diye maddeleri verir arkadaşlar ve bu maddelerden işte birine bunu da koyar. Der ki bazik oksitler asidik oksitlerle tepkimeye girdikleri zaman tuz oluştururlar. Doğrudur diyeceksiniz ve doğru olduğunu teyit edeceksiniz. Ya da der ki bazik oksitlerle asidik oksitler bir araya geldiği zaman, yani tepkimeye girdikleri zaman tuz ve hidrojen gazı oluştururlar. Bu nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Çünkü hidrojen gazının oluşma durumu neydi? Amfoter metaller söz konusu olduğu zaman biz bunda hidrojen gazı çıkışı gözlenir diyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir not yazalım. Bir tane not yazalım. Amfoter metaller hem asit hem de bazlarla tepkimeye girerek Tuz ve H2 gazı oluşturulur. Arkadaşlar yani amfoter metaller söz konusuysa hani ilk maddemizi verdik ya baz tepkimelerinde, bazılarda tepkimelerde. Dedik ki amfoter metaller dedik bir bazla tepkimeye girdikleri zaman tuz ve hidrojen gazı oluşturur demiştik. Bu asitler için de böyledir. Yani amfoter metaller söz konusuysa herhangi bir asit ya da bazla tepkimeye girdiklerinde mutlaka sonucunda tuz ve hidrojen gazı ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar birazdan bazlar ve bazların kullanım alanlarıyla alakalı bilgiler verelim. Bazlar ve kullanım alanları diyelim. Bazlar ve kullanım alanları. Arkadaşlar en kuvvetli bazımız sodyum hidroksiti birazcık yakından tanıyalım. Arkadaşlar sodyum hidroksit diğer bir özel adıyla sudkostik diyorduk. Ve bunu daha önceki dersimizde bahsetmiştim geçen hafta. Sabunun ham maddesini oluşturur demiştim. Sabun işiyle bu zeytinyağlı sabunlar, kalıp sabunlar vardır. Son zamanlarda insanlar bunlara çok rağbet gösterir ve bildikleri kadarıyla bu sabunları güzel bir şekilde, doğal bir şekilde yapmaya çalışırlar. Türkiye'nin birçok yerinde de yapılır bu sabunlar. Bunu yaparken arkadaşlar hidroklorik asiti ham maddesi olarak kullanırlar. Fakat bunu mesela sabun yapan birine işte bir kimyacı olarak siz sodyum hidroksit mi kullanıyorsunuz dediğiniz zaman belki o böyle bir kalır, hani ne diyor bu der. Siz orada kostik mi giriyorsun içine dediğiniz zaman evet kostik giriyorum der. Çünkü bunun bu özel adıdır ve halk dilinde ya da genel olarak genel bir Türkiye genelinde kostik dediğiniz zaman az çok anlarlar. Ama siz bunun eğitimini aldığınız için bunun hem özel adını hem de kimyada sistematik adını bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar sistematik adı dediğim gibi sodyum hidroksit, özel adı da sudkostik olarak karşımıza çıkıyor. Yazalım bunları. Kuvvetli bir baz olduğunu şurada belirtelim. Kuvvetli baz.
Diyelim ki sodyum hidroksit sud kostik denir. Kullanım alanlarını şöyle yazalım arkadaşlar. Sabun, hatta dur siyah kalemle yazayım. Sabun ve deterjan üretiminde, petrol alanında, petrol alanında nasıl kullanılır arkadaşlar? Petrol arayışı söz konusuysa biliyorsunuz, belki dikkat etmişsinizdir son zamanlarda da, yani bundan birkaç, her zaman aslında bizim ülkemizde bir petrol var mıdır yok mudur diye böyle mutlaka aranırdı. Son zamanlarda bu biraz daha fazlalaşmıştı. Petrol aramalarında kullanılır arkadaşlar. Nem çekici özelliği vardır. Evlerde lavabo açıcı olarak kullanılır. Kağıt ve boya sektöründe de karşımıza çıkar. Kağıt ve boya üretiminde değil. Evet. Arkadaşlar, dediğimiz gibi biliyorsunuz arkadaşlar, kimya aslında çok geniş bir alan olduğu için bir tane kimyasal maddeyi sadece bir alanda kullanılmıyor tabii ki. Birçok üretim aşamasında kullanıyoruz. O yönden şanslıyız gerçekten. Şimdi arkadaşlar bu da kuvvetli asittir. Kuvvetli baz. Bakın yine asit dedim. Potasyum hidroksit. Ne diyorduk bir de buna? Potas kostik diyorduk. Arkadaşlar kullanım alanından da şöyle biraz bahsedelim. Özellikle suni deri üretiminde çok kullanılıyor.
Suni deri, suni gübre en çok kullanıldığı bir diğer üretimde budur. Yine arkadaşlar sıvı sabunda da arkadaşlar yine diğer kostik gibi daha çok bu katı sabunda daha çok kullanılır. Bu da arkadaşlar sıvı sabunda daha çok kullanılır. Arap sabunu diyelim mesela. Başka ne diyebiliriz? Kağıt üretimi dedi. Geri dönüşüm, yani kağıt gibi, çöp gibi geri dönüşüm maddelerinde kullanılabilir. Kağıt diyelim, geri dönüşüm dedik. Evet arkadaşlar, bazlar ve kullanım alanlarından bir sonraki hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu haftalık dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın.